Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizler için yepyeni seri bir Minecraft sunucu tanıtımındayız arkadaşlar. Bugün tanıtacağım sunucu GodFC Faction arkadaşlar. Faction sunucu tanıtım videomuza hepiniz hoş geldiniz. Birçok değerli arkadaşlarım da bizlere eşlik ediyor gençler. Sizler de hoş geldiniz videoya.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi. Sen de aramıza hoş geldin sunucumuza.
Hoş buldum.
Seni görmek bizim için şereftir abi.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim benim. Bayağıdır da yorumları bir tane enayi. Abi artık box mining gelmesin abi, box mining gelmesin diyor. Enayi. Biz de ondan sonra faction çekelim dedik değil mi işte?
Evet.
Evet. <laughs> Adam kıvıra o enayi bu işte. Enayi 1 bu arkadaş. Enayi 1, enayi 2 değil. Enayi 10'a kadar isim taktım ben bunlara. Alperen de gelmiş çakal bizden önce oynamış burayı. İtem ver lan. İtem ver. <laughs> Neyse benim kadın var zaten. Ben şimdi item dızlarım. Arkadaşlar bayağıdır da faction tanıtmıyorduk. Bizim için de iyi oldu ama 1.8 değil 1.16 faction arkadaşlar. Sunucuyu sizlerden önce de geldim. Bayağı bir ben bir gezdim arkadaşlar. Günlük ödüllere bir tıklayalım. Bana ne verdi? 646 milyon 432 bin 207 para verdi bana. Baltop. Baltop birincisi kaçmış? 6 milyon mu lan bu? Yok. 6 katrilyon.
Abi 50T. 50T olması lazım.
Hey, adamda 6 katrilyon var. Tamam. O zaman bakalım bir ranklar ne kadar atlanıyor. Oha ne kadar çok rank var lan. Oha çok fazla rank var. 50T en yüksek rank atlamada 10T, 15T, 18T, 20T. He. Bak Elmas 4'ten şampiyona gelene kadar. Abi bir tane şampiyonumuz var. TP Kaçi. Bakalım ne yapıyor. Şöyle bir TP Kaçi yazalım. Ben şöyle bir Game Mode 1'e geçip falan. Bunlar VS mi atıyor? Bunlar VS atıyormuş. Zaten faction olduğundan dolayı da VS atmak adam bunlar dual atıyor. Oha bir sürü dualiniz var lan. Şöyle bir Game Mode 3'e geçeyim ben de. Agalarımız VS atıyordu, durdular. Şaşırdılar. Çok fazla arena var lan. Güzel bu arada bak. Bayağı arena var. İnsanlar arena tabii VS atarken birbirimizi de görebiliyorsa güzel. Birazdan biz de VS atarız. Ben şahsen VS şeyini sevmiyorum ya. Slash spawn yazayım bir tekrardan. Ben şahsen 1.16 VS'sini pek beğenmiyorum ama yani idare eder. Ben 1.8'ciyim kardeşim. Bastım da makroyu takır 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 vuracağım. Burada bir ruletimiz varmış bu arada.
Hocam, server sürümü 1.16 ama PvP şeyi 1.8.
Harbi mi lan? Ben burada 7 milyon 69 milyon kim para attı lan bana?
Evet. 1.8 PvP var.
Alper bana para mı attı? Ben 7 milyon bastım buraya da param 69 milyon. Oğlum ben 7 milyonu bastıysam 70 milyon olacak. Kim bana para attı? Dur bakayım. Aa ben bir tek ben bastım. Dur bakayım. Hadi bak kazanabileceğim mi acaba? Ben kazanırım umarım ya. Para lazım değil de tabii. Kendime para bassam mı yok? <laughs> Kurucu god verdi gitti. Ne yapıyorsanız yapın dedi. Şimdi Faction'ın ana teması nedir arkadaşlar? Maden kazıp para kazanıp para kazanıp rütbe atlayıp rütbelerle kitlerini alıp vs atmaktır. Bunlarla birlikte rahat bir şekilde insanlarla savaşabiliyorsunuz. Ne kadar güçlü setiniz ve kılıcınız varsa ona göre hadi biraz daha devam et. Devam. 33 Allah cezanı vermesin. Bu arada 33'te kaldı. Kurucu paramı geri ver.
Tam kurucu alacağım ben. Allah'ın aslanı Alparslan diye. Bu adamda mesela slash inc faxi bakalım. Faxi agamın envanterinde keskinlik 45 var. Marvel yay var. PP kafası var. Ve Netherite göğüslüğü var. Maden kasası var bistekte. Şu maden kasasını alayım. CC admin var mı? Vallahi CC admin de var. Şunların hepsinden birer tane alayım. Bakayım, sizin hiçbirinize vermeyeceğim. Hepsi benim arkadaşlar. Var kasa. Kasalarımızda neler varmış arkadaşlar? Game Mode 0'a bir geçelim. Kırmayalım. Maden kasasından edit kazma çıkabiliyormuş bu arada. Ta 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 ta. Bayağı para kazanabiliyorsunuz bu arada. Maden kasası büyük ihtimalle maden kasarken geliyor. Zaten maden kasarken insan paranın çıkması çok normal. Para da kolay çıkıyor bu arada. Bu ne? Para kasası. Para kasasından para harici bir şey çıkmasını beklemiyorum zaten. 4 milyon verdi. Anladığım üzere ama para bu kadar da değerli değil sunucuda ya. Bayağı yüksek para miktarları veriliyor çünkü. Bu neymiş? VIP. VIP kasa anahtarı. 20 milyon çıktı VIP kasasından. God kasa. Zaten kasa açıyorsun. Biraz kapama. Ben şahsen normalde de faction oynamayı çok... Aa, God Whip çıktı. God Whip oldu. Git. Şimdi God Whip olduğuna göre God Whip'ini alabilir. Aa, God Whip, God Whip Plus'mış. God Whip Plus aldım. <laughs> He, o adamın elindeki bu. Bir tık fazla güçlü geldi ama bana ya. Açıkça. MC Alperen Cansu. Al. Alaç. Defol. Defol. Ya ne bakıyormuş işte. Muş. Six. Muş'u sana verdim değil mi lan? Şu anda. Sana verdim değil mi? Bu sen de. Tamam hadi git al. Kasalarla uğraşmak istemedim. Ben son bir tane şu set kasasına da bakayım arkadaşlar. Ha, direkt kitini veriyor. Şampiyon kitini de alabiliyormuşuz burada. Bu bir tık fazla OP geldi bana arkadaşlar. Ama zaten sunucu OP bir nevi. Öyle düşünebilirsiniz. PvP market var mı? Ben 1.8 PvP'sinden düşündüğüm şeylere bakıyorum. Keskinlik 15, 1 milyon. Aslında çok da OP değilmiş lan. PvP market seti keskinlik koruma 15 zaten. Benim elimde keskinlik 42 var. Ya ben aslında iki kişi çevirip rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Bence okey, bence yani sıkıntı yok bunda. Bakalım editimiz var. Lapis'e bakalım. Lapis kasmayacağımız için zaten arkadaşlar. Lapis standart güzel bir build yapılmış bu arada. Build bayağı güzel. Build hoşuma gitti. Build'imiz hoşuma gitti. Editimiz var. Buradan edit kasarak buradaki agamızla takas yapabiliyoruz. Marvel coin yapabiliyoruz. Warp edit takas. Warp edit yazayım. Warp takasa gidip. Allah cezanı vermesin. Nerede lan bu? Ormanımız var. Boss'umuz, bilgimiz, kasamız, arsalım. Çift maden, sünger edit, boss edit. Ben kanka şeyler nereden takas edeceğim?
Bak ben bunları Marvel
Neyleri abi?
Bunlarda NPC'leri var hocam.
coinlerini nereden takas edeceğim?
Abi Warp Edit direkt Marvel Coin yosundan çıkan, yani Marvel Coin oluyor sendeki. Warp Edit yaz abi, orada takaslayabilirsin.
Tamam. Yosun'u Marvel coin'e çeviriyorum. Bunu nasıl? İşte Marvel coin'i nereden takaslayacağım?
Aynen abi. Abi o
Aa ilerideymiş lan.
hemen Warp Edit geliyorum abi.
İlerideymiş. Tamam tamam şimdi gördüm.
Aynen abi ileride.
Onun deseni ileride değil.
Aynen. İtemleri oradan alıyoruz.
<laughs> Shader Pack'ten göremedim ben bu arada.
Pardon abi ben.
64 tanesi İsteke Pro Pro Pro. Aa, iyiymiş lan. Burası bir tane yapsana, envanterinden çalacağım. Bir tanesini al da Marvel kafa alayım ya. Hız 3, kuvvet 3, direnç 2 veriyormuş. Oha şu bayağı OP. Şu çok OP'miş. Bu ne? Edit alabiliyorum. Set alabiliyorum. Bak set de alınır. Tor baltası alabiliyormuşuz. Marvel kazması alabiliyoruz. Marvel kazmaları. Bakalım verimlilik 20 diyor. Bende verimlilik 40 var. Bu arada VIP fiyatlarımız ne kadarmış? Bir VIP fiyatlarına bakayım. Oha! 600 lira.
Aynen abi indirimde abi Godwin Part'ı söyleyeyim mi abi sana zahmet 2 dakika.
VIP 100 TL. Ne kadar?
Abi Godwin Part'ı 600 TL indirimde 300 lira.
Ne kadar şu anda?
Godwin 350 abi.
%50 mi?
O da indirimde 175. Aynen %50 indirim var abi sitede şu an açılış özel. İlk hafta ikinci hafta özel.
Hmm.
Şu an indirimli abi.
1 trilyon para veriyormuş. VIP kasası veriyormuş. 10 tane para kasası veriyormuş. 10 tane. VIP kazma. VIP kazma. Oğlum zaten benim kazmam tek atıyor. Ben bir de VIP'lik niye kullanıyorum ki? Aa VIP kazma işe yaramıyor.
Abi acele şeyi var efekti.
Açık buldum. Açık buldum. Açık buldum. VIP fiyatlarında da indirim güzel olmuş bu arada. Hiç fena değil bu. Ben ne geldi şimdi? Obsidian takas geldi. Bir de Yosun takas geldi. Yosun kırdıkça Yosun takas geliyor bak.
Abi Warp Ops
64 tanesi bir tane Yosun takasa çeviriyor.
diğeri de Warp Sünger Edit. Aynen abi. Opsi de 32 yapıyor onu.
Bakayım. 32 tane. Ben Obsidian'da kasılırım o zaman. Şimdi Ench. Ench bölgesine gidersin.
Yani kazma güçlü olduğu için
İtemlerine Ench basabilirsin diyor. Oğlum zaten her şey OP anasını satayım. Ben niye Ench basayım ki burada? Ben bir de şunu bir 33 yapayım da etrafı göreyim lan. Karanlık bölgelerde burada. Aa boss'umuz var. Tintik. Boss'um ne zaman doğuyor?
2 saat aralıklarla doğuyor.
abi
Ah be, kurucu olsaydı bir boss'a bak. Boss'u merak ettim. Keşke bu kurucu burada olsaydı bak bir tane boss yapardık ya. Arenamız varmış. Arenaya gidelim mi? Böyle bir ışınlanma yoksa yok da yokmuş. Bu agamız da bize geliyor. Şimdi sunucu görüyorsunuz ki arkadaşlar şu anda 20 çevrimiçi, ortalama 15 ile 30 arasında aktifleri oluyormuş. Sizler de ona göre gelirseniz tabii ki de aktif sayısı artacak. Kendi ekip arkadaşlarınıza gelirsiniz. Daha rahat bir şekilde de oynayabilirsiniz. Nerede bana? Bunu ver. Şimdi Sual, Duel, Mustix. Mustix müsait değil. Alperen Cansu'ya atayım o zaman. Duel, Alperen Cansu. Kit seçimi envanteriyle değil aynen. Kit seçimi Arena 6. Gel bakayım Musti.
Abi bana da at. Hayır. Şimdi onu Alperen kabul edebilecek mi? Dur bakalım. Alperen yetenekler ona yetiyor mu? Evet, Alperen yetenekleri ona yetmedi. Slash Duel Mustix'e gittik o zaman. Arena 2 de atıyorum. Musti gel bakayım. Hah. Alperen'in gerçekten yetenekleri yetmemiş. Alper AFK'sın değil mi lan çakal? İksirlerimizi içelim. Bak 1.16 VSS'ni neden sevmeyeceğimi şimdi anlayacaksınız ama 1.16 değil dediniz. Bakayım gap yiyince. Oha harbi lan.
Sürüm 1.16, PvP'si 1.8. Yani onu anlayabilirsin.
Bakacağım şimdi.
Önce P... Tamam abi.
Şimdi. Ben bak makro oyuncusuyum. Bak ta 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 ta. Bak Musti enayi olduğu için oynayamıyor. <laughs> Aa bak buna Reap peki çekeceksin bak. Gap'in bitince Musti gap yemesene. Bir bakacağım canı ne kadar gidiyor. Gitmiyor oğlum, adamın canı gitmiyor. Makro işe yaramıyor kanka. İlla böyle şöyle şöyle vuracağım. Tek tek vuracağım bu arada. Aa yok lan. Yarıyor mu yoksa? Aa yarıyor. Tamam yarıyormuş lan. Tamam tamam yarıyormuş. Vallahi 1.8 PvP. Güzel. Sevdim. Sevdim. Bakayım setimin canı benim bayağı gitmiş. Güzel. Ama Musti tek tek oynadı zaten. 1.8 PvP ani temalı 1.16 VSS. Güzel. Onun da uydurması olmuş bak. Sevdim onu. Arkadaşlar sunucu içerisindeki tabii ki tanıtmamız gereken çokça şey var. Ama sizler de gelebilirsiniz rahat bir şekilde. Sizin de kendinizi de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Slash F Create The Legend. The Legend'ımızı da kurduk arkadaşlar. Sizler de gelince The Legend'a katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Videonun bilgileri açıklama kısmında olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.